Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî nezzelel furkâne alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîrâ. Ellezî lehu mulkus semâvâti vel ardı ve lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulki ve halaka kulle şeyin fekadderahu takdîrâ. Evet, bunun Osmanlıca mealini de beraber okumamız gerekiyor. Çünkü kendimizi İslam harflerine alıştırmamız gerekiyor. Meal okurken ve diğer kitapları okurken dahil. Furkan Suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. 77 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Birinci ayet, alemlere bir korkutucu, bir uyarıcı olsun diye Furkan'ı, hak ile batılı ayıran Kur'an'ı kuluna indiren Allah ne yücedir. O Allah ki göklerin ve yerin mülkü O'nadır, O'nundur. Ne bir çocuk edinmiştir, ne de mülkünde bir ortağı olmuştur. Her şeyi yaratıp onu maslahatına en uygun bir şekilde tayin ederek takdir etmiştir. Şimdi hızlandırarak okuyalım. Furkan Suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. 77 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim olan Allah'ın ismiyle. Alemlere bir korkutucu, bir uyarıcı olsun diye Furkan'ı, hak ile batılı ayıran Kur'an'ı kuluna indiren Allah ne yücedir. O Allah ki göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Ne bir çocuk edinmiştir, ne de mülkünde bir ortağı olmuştur. Her şeyi yaratıp onu maslahatına en uygun bir şekilde tayin ederek takdir etmiştir. Şimdi böyle okuyacak, bu kadar hızlı okuyacak hale gelmemiz için birkaç defa kendimizi zorlamamız lazım. Zor gelen kelimelerin altını çizebiliriz, şey yapabiliriz. Sonunda da bunlardan en az bir ayeti, mesela birinci ayeti defterimize yazmamız lazım ki yazarken Mesela uyarıcı yazılırken böyle yazıldığını, olsun yazıldığında satla değil sinle yazıldığını, diye derken şu birinci y'nin d okutmak için yazıldığını, ikincisi de H ile e'nin korunduğunu, bunları aklımızda sürekli tutacağız. Yaza yaza mesela ile kelimesini çok kullanacağımız için buna dikkat edeceğiz. Ayıran a'larda ne yapıyoruz? Elif'in üzerine, ayın yerine elif'in üzerine uzatmış harf koyarak yazıyoruz. İndiren Allah ne yücedir. Yüce kelimesine dikkat ediyoruz. Dırdirler hep aynı yazılıyor. T, T harfi falan ya da T yazmıyoruz. O Allah ki, ki'lere dikkat ediyoruz. Bakın Y ile uzatmıyor bu sefer. Sadece ki'ler H ile uzatır. Yani uzatma dediğimiz ki diye okutur bu. Göklerin sondaki nun olarak değil, buna nef diyoruz. Çünkü bu eklenen gökler kelimesine eklendiği için, ek harfi olduğu için nun bu şekilde yazılıyor. Ve yerin aynı şekilde mülkü onundur. Buradaki onun yine yerin, göğün derken bu buradan kaynaklanıyor. Bir de bu eskiden onun diye genizden geldiği için bu kelime. O yüzden böyle farklı okunuyor. Ne kelimesi çok kullanacağız. Bir çocuk. Çocuğa dikkat ediyoruz. Kefle değil kafla edinmiştir. Ne de mülkünde bir ortağı. Ortak derken T harfiyle değil T harfiyle yazıldığına dikkat edeceğiz. Olmuştur. Her şeyi yaratıp derken Y ile de yaratıp olduğu için aslı. Böyle yazacağız. Okurken yaratıp okuyacağız. Onu bu da anı, eskiden anı diye geçerdi. Onu neden vav'la yazılmıyor? Çünkü eski yazılışı anı olduğu için n'dır. Sonu ı diye geçer. O yüzden o korunuyor hala. Maslahatına en diye buna dikkat ediyoruz. Uygun gafla değil gayınla bir şekilde tayin ederek takdir etmiştir. Evet, bu Osmanlıca sadece düzgün okumak, doğru okumak değil, doğru yazabilmek için de en az bir ayet defterimize yazalım ve mümkünse yazdığımız şeyi resmini çekerek bayanlar bayan grubunda, erkekler de normal herkese açık grupta paylaşsın inşallah.